18 Kasım 2023 Cumartesi. Gülşehir'deyiz. Nevşehir'in Gülşehir ilçesinde Açık Saray isimli bir yer var. Onun Kültür Bakanlığı'nda tanıtımının yapıldığı yerin çekildiği yeri bulduk. Burası Mantar Kaya ya da Mantar Kayalar diye geçen yer. Şöyle bir küçültelim önce bulunduğumuz yeri, şöyle sağını solunu çekelim. Bir mağaramsı yapının içinden şu şekilde havayı da gösterelim şu şekilde deliği. <laughs> Evet. Bu fotoğrafın olduğu yer, Kültür Bakanlığı kullandığı fotoğrafın olduğu yer burası. Mantar Kaya ya da Mantar Kayalar. Şu şekilde yanaşalım. Mantar Kaya'nın etrafını gösterelim. Burada Gülşehir ilçesini drone ile çektik ama burayı drone ile çekmeye hafızamız yetmedi. Hafızamız kalmadığı için burayı sadece elle çekiyoruz. Meşhur Mantar Kaya ya da Mantar Kayalar denen bölgedeyiz. Burada başka buna benzer yapı varsa çekmek isterim ama sadece bu görüntüden dolayı burayı almak istedim. Şöyle etrafımda dolanıyorum sizin için. Gülşehir, Nevşehir'in bir ilçesi. Burası da Kapadokya bölgesine dair olmuş oluyor. Bu rüzgardan, yağmurdan, selden vesaire oluştuğu söyleniyor ya hani peri bacalarının. O minvalde bu da muhtemelen rüzgar etkisiyle oluşmuş bir yapıya benziyor. Mantar Kaya ya da Mantar Kayalar denen yapı. Biliyorsunuz Kapadokya bölgesinde peri bacalarının bin bir çeşidi var. Bu da bir çeşit peri bacası olmuş oluyor. Şu arka fonda bu Açık Saray'ın yaşama alanları. Burada yaklaşık 9 alanda 13 tane kilise varmış. Yer yer kilise yapıları vesaire. Şu an bulunduğumuz yer alan 9. Şurada çıkış yazısı gözüküyor. 10. alan herhalde biraz daha şu sol tarafta ileride. Alan 8 şu taraf olmuş oluyor. Yürüyerek ortalama yarım saat, bir saat hızlı şekilde gidebilirsiniz, gezebilirsiniz. Şu şekilde kilise yapıları çokça var. Şurası bir kilise. Bunun gibi 13 tane falan kilise var. Biz daha çok mantar kayalar denen kısmı görmek için geldiğimiz zaman o da buradaymış. Şu şekilde tekrar gösterelim. Kapadokya bölgesinin kayaç yapısını belki bilmeyenler için tekrar üstünden geçelim. Kolay oyulabilir, kolay yontulabilir, kolay şekil verilebilir yapıya sahip. Şu şekilde mesela elimizle dokunalım. Bismillah. Şu elimin tozunun nasıl ortalığı yani elimle dahi şu şekilde sökülebiliyor şeyler. Tarihi dokuya zarar vermiyor, sadece göstermek için. Yani kolay yontulabiliyor rüzgardan, selden, sudan ya da şu şekilde insan eliyle bile buralar bu şekilde değişebiliyor, şekil alabiliyor. O yüzden insanlar sığınak, barınak ihtiyaçlarını bu kayaları, kayaç yapıları oyarak yapıyorlar. İhtiyaçlarını karşılıyorlar. Mesela burada da muhtemelen gelen kilisemsi bir yapı var. Normal insanların evleri ama burada bir delik var. Havalandırma alanı. Güvenlik için büyük ihtimal. Normal insanların kaldığı yerler daha düz girişlere sahipken kemerli yapılar büyük ihtimal yetkililerin, etkililerin, işte kilise papazların vesaire keşişlerin alanı gibi. Şurada da bir alan var. Ben nefes nefese kaldım yine. Burada Açık Saray şu şekilde Nevşehir Gülşehir yolu üzerinde. Gülşehir'e yaklaşık 4 kilometre, Nevşehir'e ise 15 kilometre mesafede. Yolun hemen kenarında. Biraz daha zoom yapalım. Bu şekilde kilisemsi yapılar. Mesela şunun da gözüküyor mu mesela? Şurayı gösterelim. Şurada bir kilisemsi yapı da burada var. Çok büyük olanlar var. Daha önce görmediğimiz kadar büyük. Özellikle Soğanlı Vadisi'nde mesela çok büyük yerler görmüştük. Onlardan da büyük olan yerler burada mevcut. Ortasında ağaçlık ve yeşillik var. Bu yönden güzel çünkü biliyorsunuz Göreme bölgesi yeşil konusunda fakir. Yeşillik konusunda fakir bir memleket. Her taraf taş, her taraf kaya ve yumuşak kayalar. Daha fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Buradaki esas çekerkenki maksadımız Mantar Kaya'yı evimizdeki Turizm Bakanlığı'nın, Kültür Turizm Bakanlığı'nın kullandığı görselin çekildiği yeri göstermek maksatlıydı. O çekilen yerin şimdi üst tarafına geçiyorum. Şurası. Burası, burası sonradan yıkılmış. Çok fazla yani incelmiş muhtemelen tavan. Artık insan eliyle mi doğal mıdır bilmem. Zamanla yıkılmış. Şu kayaç yapıları, biz de şu çekimi şuradan yapmıştık. Mantar Kaya'nın yukarıdan görünümü ve diğer Açık Saray'ın, burası Açık Saray diye geçiyor. Open Palace Kapadokya'da, Nevşehir'de, Gülşehir ilçesine 3-4 kilometre mesafede Açık Saray isimli yerde, bölgede ki alanlar bu şekilde 9-10 alandan oluşuyor. Yaklaşık 13 tane kilise varmış burada. Ve şu şekilde burada gözükmekte. Ben burayı çok güvenemedim. Aşağı ineyim. Çekimi bu şekilde tamamlayalım. Buranın drone videosunu çekmedik ama Gülşehir ilçesinin şehir merkezinin yani ve şehir merkezinde gözüken yapının drone videosunu çektik. Zamanla kanalımızda paylaşırız inşallah. Mehmet İkbal Şahin Video Günlüğü YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Mantar Kaya'nın altından <laughs> çekimimizi başladığımız noktadan tamamlayalım. Şu şekilde içeri girelim. Bu alan esasında şu dökülen taşlar yukarıdan dökülmüş. Zaman dahilinde nem, rutubet vesaire burası yıkılıyor, dökülüyor. Demek ki evet. Nevşehir, Gülşehir, Mantarkaya, Açık Saray'dan, Open Palace'tan herkese selamlar, sevgiler. Takipte kalın. Allah'a emanet olun.